Donum gözüküyordur. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte inşallah sizin güzel geliyordur. Şey yapacağız.
Ne yapacağız be Kamil? Anamı s**ti.
Ee, bayağıdır yemek videosu yapmıyordu. Zaten bu kanalın kaçıncı videosu olacak bilmiyorum ama biliyorsunuz ki ara vermiştik. Her neyse. A yüz bir versus BİM yapacağız, direkt konuya gireceğim. Bayağıdır yemek videosu çekmedik. En son ne zaman Esat abiyle falan çekmiştik yani. beş lira versus on dolar versus on lirayı mı ner ne yararsa. E bugün de BİM versus A yüz biri karşılaşacağız. Diyeceksiniz ki amına kodumu şey eskimedi mi falan diyeceksiniz. Benim canım öyle istiyor amına. Ve o oradaki çikolatalar mükemmel.
Mükemmel. Çok iyi, çok iyi.
Bu arada A yüz bire fazla giremiyorum. Buradaki A yüz birde en son kavga ettim. Niye biliyorum onu da anlatayım. Amına koyayım. yüz lira bak, on liralık bir şey aldım, tamam mı? on lira mı dokuz yüz yetmiş beşlik mi ne bir şey aldım. Kasiyere yüz lira verdim.
Tamam, sen bana yüz lira verdin.
Normalde yirmi elli falan vermez değil mi?
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi?
Orada görüyorum zaten, kasada gördüm. Adam çıkardı on, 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 dokuz tane on verdi elime. Bakıyorum adama. Adam bana bakmadı, iyi günler dedi. Aldım, tamam mı, cebime koydum. Kapıyı kapatırken dedim ki ama kodum gördün mü, bana bir sürü bozuk verdi a**ına kodum falan dedi bizim yanındaki arkadaşa. Kapıyı açtı, gel gel buraya gel dedi. Ondan sonra dedi ki suratıma karşı söyle dedi. Ondan sonra ben orada biraz böyle bir geri taktım abi. Ondan sonra ben niye bunu anlattım amına, üç saattir boş yapıyorum ya, neyse.
İşte benim en sevdiğim reyon. <laughs>
Ne?
Bu kadar yeter, para bitti ama.
elli sekiz lira tuttu ama şu kadarcık şey. Evet, burada da sepet. Bak şuraları demiyormuş. <laughs> Çok fazla boş şey aldım ama yapacak bir şey yok. Evet, geldik. İpi sınık kalındı işte. Şimdi e, başlayacağız. Öncelikle şu fişleri göstermek istiyorum size ama fişi kaybettim. Bak bu A yüz birin ki bak şöyle göstereyim listeyi size. Toplam e, toplam altmış bir lira tuttu. altmış altmış beş de altmış bir lira tuttu. BİM'inki ise yetmiş lira, altmış dokuz altmış sekiz lira falan. E, A yüz bire daha fazla para verdim, içim yandı. Yok. Mal, BİM'e daha fazla verdim. Şimdi direkt hangisinden başlasam diye düşünüyorum. Öncelikle şu soktuğumun toplarından başlayalım abi. Bunda iki tane bak. BİM'de bu, A yüz bir bu. Bu arada ta geç, geçmeyen tarihini bulana kadar A yüz birde tarihi geçmemiş bulana kadar gö çıktı. Bakıyorum iki bin yirmi iki dokuzuncu ay onuncu ay falan. Baktım bu iki bin yirmi üç Mart. Neyse direkt başlayalım, böyle çapur çupur diye yemeyeceğim. Sadece tadım testi yapacağım. Ondan sonra direkt kardeşime vereceğim. Şunu şöyle bölelim. İçinden yumurta çıkıyor. Oğlum iyice şey çocuk kanalı olduk. Ki öyleyiz. Neyse BİM'inki BİM'inki idare eder. Şimdi bu soktuğuma geçeceğiz.
Açılsana. Şimdi açacağım ben onu. Ey gidi karade. Yeter be. Şimdi deneyeceğiz. Bu arada bu yumurta değilmiş. Bundan şu tar şunlardan şöyle yumurtalardan bulmaya çalıştım da bir tek bunlar varmış. Ben bunu böyle sanmıyordum. Allah'ım ömrüm, ömrüm bitti. Açıl ya. Coco Pops falan fistan var amına koyayım. Bu ne? Var ya boş para verdim. Allah çarpsın hayatımda harcadığım en boş paraydı. yüz yirmi tuttu. He
Gel lan.
Poşet nerede? Ey saç var. Bak gıllı gıllı. Ya kürek çikolatalar aldım ya. Şunu direkt atıyorum gördüğün gibi. Çünkü bak A yüz birde çoğu X-Troll satıyorlar a**ına. Markası. Siz oynamayınız. Benim için çok iyi bir... Oğlum bu ne? Ağzını açıyor bir şeyler. Puzzle var, hiç çözemem. Aynı bunları mı? A yüz birinki, ay Bim'inki A yüz birinki ama bu daha küçük. Bak bak. Heh. Şimdi şunlara geçeceğiz direkt. Bu Bim'inki, bu A yüz birinki zaten belli oluyor böyle X-Roll gene. Bu tabi gofret daşak. Zaten her gün yediğim şey. Zaten mükemmel. A yüz bir s**kim. Bim'inki zaten mükemmel. Bunu fazla yemedim. Neredeyse yemedim. Neyse şimdi tadını test edeyim. Ha siktir! Cam kapalı diye bağırıyorum. Açık olsa bağırır mıyım? Götüm yeme. A yüz birinkini deniyoruz. Gittikçe boka dönüyor. Ben bir daha A yüz bire girersem. Zaten girmiyordum. Şimdi A yüz birinki bu. A yüz birinki böyle vitamin C, vitamin falan fistan takaklı duruyor böyle. Şöyle bir açalım bunu. Eee patladı yani. Bu da Bim'inki abi, performans. Abi Bim. Bim yanarım. Bim, Bim çok güzel. Bakayım şimdi. Bu daha fazla asitli de bunda tat yok ama bu. Abi Bim. Topi toplarda kim kazandı? Topi top. Yok, topi toplarda Bim aldı. Tamam, Bim bir sıfır. Gofretlerde beraber edeyim, ona da puan ver. Yazık A yüz bire, yazık günah. İçeceklerde Bim'e yine çat abi Bim. Şimdi şu donut lan, donut var. Şu tür Bim'de yok olmadığı için böyle WoW aldım. Bu da şey. Şunları deneyeceğiz. Korktuğum şey şu çok ucuzdu. İnşallah ölmeyiz. bir doksan beş falan da oğlum, bir doksan beş. Korkuyorum.
<laughs> No, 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 no.
Buruna bakın ne koyayım. Bisküvi çikolata içime çektim. Yani bir yetmişe göre iki buçuk muydu neydi bu da?
Adam akıllı söyleyecek olursak bu bok gibi çünkü sevmiyorum. Karamelli şeyleri ben sevmiyorum ama koyayım. İyi bir avantaj alıp A yüz bire bir puan daha veriyorum. üç iki falan oldu herhalde. Şöyle bir performans. Bak direkt çiğ köftelere geçelim, tamam mı? Direkt çiğ köfteler bak, bu bir çiğ köftesi. Bu da A yüz birinki hiç sos mos uğraşmamış, direkt böyle yar gibi koymuşlar bunu böyle. Bim'in A yüz bir Bim. Çünkü ikisi de aynı fiyattı. Şöyle aldık çiğ köftemizi böyle. Sosa bandırıyık. Yani bu sekiz lira mıydı neydi amına koyayım? Birkaç kuruş daha verin de güzelini anla koyayım. Bim'i A yüz bir siktir edin. A yüz bire de hak verelim yani şimdi. Baya baya kalın. Zorla yiyorum. A yüz bir sen buradan bir siktir git. <laughs> Eee ananı sikeyim, sos dökülmüş. Bacını sikeyim. Bim'inki daha güzel abi. Bim'inki A yüz birin çiğ köftesinden daha güzel. dört iki mi oldu bilmiyorum zaten, Furkan koyar ya. Bunlara geçeceğiz. Bu benim en sevdiğim. Bim'den alıyorum. En sevdiğim. Bunun yazışı bak, bunların yazı dilimi farklı. Bak bununki biraz kırmızı, bununki biraz daha şey böyle. Gene A yüz birinki deniyorum abi. Oh, o, o salam kokusu. Hmm, hmm, hmm. Böyle bir şey yok abi. Mükemmel, mükemmel.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Şimdi A yüz bire geçelim. Zaten aynılar ama bakayım şimdi salam kokusuna. Onun s**kim, bununki daha güzel lan. Diss atıyoruz da A yüz bire. A yüz biri sevmememin sebebi o adam. Kavga ettim. Bana vurdu. Bana nasıl vurur ya? Vurmadı bu arada. Masum duruma geç. Tamam ya, midemiz yarayacak sabahtan beri. Neydi lan bunun ismi ha? Sandviçleri de A yüz birinki de Bim'inki de aynı. Buradakilerin hiçbirine güvenmiyorum. Tamam mı? Hele şunu var ya. Bak. Hiç güvenmiyorum sana, biliyor musun? Bu da çok taşlı bir vaps. Vaps. Ya bekle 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 bekle. Şundan. Ha bak bu A yüz birinki, bu da Bim'inki bak. Bim'inki bence daha daşaklı duruyor. Bununki böyle daha daş. İlk önce gene A yüz birinkini deneyelim. Ee, ölürsek ön baş. Ya tamam ya. A yüz biri çok gömdük ya. Kokusunu sevmedim abi. Direkt şunu çöpe atabilir miyiz ha? Bunun böyle bayat lan bu. Allah çarpsın böyle. Yani çikolata yemedi şimdi böyle kalıyor böyle siyah. Şimdi A Bim'inkine geçelim abi. Çikolata. <laughs> Mükemmel. Bim gene çaktı abi. Bim acımıyor. Tak tak tak. Ananı s**eyim, ben bunu Wow'lan deneyecektim. Bim'inkiyle. Hatta dur deneyelim. Sana bir şans veriyorum bak. Sen puan alamadın. Bunu da al bak. Ama koyarım. Hmm, Wow'u denedik Bim'inkinin. A yüz birin bu. Az önce Bim'inkin. Abi açamıyorum ha.
Gofret lan bu. Ben karamel sevmiyorum. İkisine de puan yok. S**tirin gidin am**. Bu. Şimdi bundan bunu karşılaştım. Bu bir A yüz birinki, BİM'inki. Yine A yüz birinkini deneyelim. Mesela bu iki buçuk lira mıydı? iki lira mıydı neydi? Ba pardon. bir iki lirayla bir buçuk arasında bir şeydi. Bu da dört buçuk lira falan yani. Bu s**tiler bir bok ya hadi ya Allah Allah. Bence Allah çarpsın. Şaka yok. Fiyatına göre bayağı güzel. Eğer bu da güzelse s**tir git çünkü e, bundan iki tane sen bir tane diyorsun. Ama oğlum bu da yani farklı bir şey ya. Bak sese bak. Magnum sesi çıkıyor ama bak bak. Ne bak. Allah çarpsın bu kadar. Yok abi yok. Siktir git. Siktir git. Vaps gene BİM. Ama ona da puan verelim lan. Yarım puan bir şey verelim yani. Yani. Şimdi Coco Chorn lan. Koca kocaca Koca John Koca John. Evet Jojo John. Gene BİM'den başlayalım. Sabahtan beri A yüz bir öncelik yapıyoruz. Puanı onlar alıyor. Gene çaktı bu. Bence bu mükemmel. Bunu bu arada hiç yemedim. Kırılmıyor bu. Abi plastik kokuyor amına koyayım. Gene BİM. BİM sabahtan beri fark açıyor. Kaç kaç oldu bilmiyorum ama bence yedi sekiz almıştır. Neyse ben gene BİM'e verdim amına koyayım. Şimdi son olarak patlayacağım. Böyle patlayacağım. Şunların hepsini bitirmem gerekiyor. Bam! Şimdi son olarak tatlılara geldim. Aa!
Yeter yeter.
Aa! Eee, su var bunun altında. Bu BİM, bu A yüz bir. Şimdi A yüz birinkini koklasana bir. Kokla bir. Geldi mi? A yüz bir s**tir git. <laughs> Abi yapış yapış ya. Dur perdeye süreyim de annem s**sin beni. <laughs> BİM'inki daha bok kok. Tövbe estağfurullah yemek diye. Daha kötü kokuyor. Bence kokuyla alakası yok. Ben yenebilir bence. Bence yenebilir bir şey. Yani yenmese niye koysunlar ki? Düşürürsem s**erim. Var ya etraf bok olur. <laughs> Orada kaşığı var altında. BİM'in bu BİM'inki galiba. BİM'in tadıyoruz abi. Hii! Şuna bak. Kaşık yüzüğü içinde. Ay. Ya damlıyor su s**eyim ya. Abi çok sert. Ben bunu yemem. Bu yumuşacık. Bu sert. Ya bak şuraya bak. Bak bak. Bir de şuna bak. İyi görüyor bak bak bak. Bak bak. Bıçık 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 bıçık. Görüyor musun? Abi yiyemiyorum. Sushi yiyorum sen. Allah Allah.
İçinde parçacıklar var. Bim gene çaktı abi. Bim. Abi Bim. Yani abi Bim. Yani başta Bim. Tamam, şimdi buna oturabiliriz. Oturacağım ben abi, bekle. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, soracaksanız ki BİM mi A yüz bir mi, gene dedi, tabi dediğim gibi BİM. Çünkü BİM yani başka ne açıklama yok, BİM. Bir süre abone olmayı unutmayın, like unutmayın. Oh, bir yemek videosundan sonuna geldik. Daha da video yemek çekmeyeceğim. Patladım çünkü. Güle güle, bay bay.